Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Haberlere göre koronavirüse karşı başlatılan aşılamada uygulama değişikliğine gidildi. Buna göre virüse yakalanıp hastalığı atlatanlara tek doz aşı yapılacağı öğrenildi. Detaylara geçmeden hemen önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hastalığı atlatanlara aşı 6 aydan sonra yapılabiliyordu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son bilim kurulu toplantısının ardından yaptığı açıklamada bu sürenin 3 aya düştüğünü duyurmuştu. Koronavirüsle mücadelede Türkiye'de 14 Ocak günü başlatılan aşı uygulaması kapsamında ülke genelinde yapılan aşı sayısı 52 milyonu aştı. Sağlık Bakanlığı'nın Covid-19 aşı bilgilendirme platformunda yer alan anlık verilere göre 35 milyon 706 bin 214 kişiye aşının birinci dozu uygulanırken 15 milyon 543 bin 230 kişinin ikinci dozları da tamamlandı. Peki arkadaşlar, koronavirüs atlatanlara tek doz aşı yapılması hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıklı kalın.